Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ela hocanız. Bu konudan AYT'de de TYT'de soru geliyor arkadaşlar. Nasıl geliyor? Biraz daha ÖSYM tarzı sorular çözelim. Yani biraz daha ÖSYM tarzı soruları da görmüş olalım. Şimdi hangileri daima pozitiftir? Bu biraz kolay görünüyor ama yani o kadar kolay değil. Önce şuradan başlayalım. Şu ikisinin çarpımı, şu ikisinin çarpımı iki tarafta da var. Yani A çarpı B küçükmüş eksi A çarpı B. Bu nasıl sağlanacak? Burada da var, burada da var. Şimdi ben bir şeyi eksiyle çarpmışım, daha büyük olmuş. Demek ki A çarpı B'nin eksi olması lazım ki eksi ile eksinin çarpımından bu adamın artıya dönmesi gerekiyor. Şimdi tamam, bunu bulmuş olduk. A çarpı B bir kere eksi bir şey. Bu adamın eksi olması için şunu düşüneceğim. Adam eksiye artı olabilir, artıya eksi olabilir. Bir de şu taraftan inceleyelim. Diyor ki A küçüktür A çarpı B'den. Şimdi burası eksi ise eksi küçüktür eksi çarpı, hani A çarpı B eksi olması lazımdı, artı. Böyle olabilir. Başka türlü olabilir mi? A artı olamaz. Değil mi? Artı koyarsam artı küçüktür eksi olmaz. A demek ki kesinlikle eksi bir şey. A kesinlikle eksi bir şey. Burası o zaman gitmiş oldu. A eksi B de artı bir şey. Tamam. Artı ile eksinin toplamı daima pozitif mi? Hayır arkadaşlar. Artı ile eksinin toplamı hakkında ben bir şey söyleyemem. Sıfır bile çıkabilir. Örneğin eksi 2 ile 10'u topladım. Al 8. Ama eksi 2 ile 1'i topladım. Eksi 1. Eksi 1. Burada pozitif çıkmadı. O zaman gitti. 1 gitti. Sonra A'dan B'yi çıkart diyor. Şimdi mesela eksi 2'den çıkart. Neyi? B neydi? Artıydı 1. Eksi 3 oldu. Bu da pozitif olmalı. Gitti. Buna bakıyorum. B mesela kaçtı? 2 idi. A'da eksi 1 demiştim. Bunlar yan yana gelince artı oluyor 3. Kendi kendinize böyle değerler verebilirsiniz. Kimse size bir şey demez, tamam mı? Değer verebilirsiniz. Sadece işarete dikkat ederek. Geçtim. Şimdi hangileri her zaman negatiftir? Şimdi negatif için yani benim ne bulmam lazım? Eksiği bulmam lazım. Tamam. Şimdi A ile B'nin çarpımı sıfırdan küçük bak. Bak buraya dikkat et. Sıfırdan küçük. Yani A ile B'nin çarpımı eksi. A da eksi. A eksi, o zaman B'nin artı olması lazım. Aşağıya da bakıyorum. A eksi B artı. O zaman C'nin de eksi olması lazım. Değil mi? Tamam. O zaman şöyle yapalım. A ile C'nin toplamı. Şimdi A ile C'nin toplamı eksi bir şey.
B ne? Artı bir şey. Eksinin artıya bölümü eksidir. Bu kesinlikle doğru. Kesinlikle doğru. İkiye bakıyorum. B ile C'nin toplamı. B ile C'nin toplamı arkadaşlar. Şimdi bu adamlardan B ile C'nin toplamı için ben bir şey söyleyemem. Artı ile eksinin toplamı hakkında bir fikrim yok. O zaman cevap Adana geldi arkadaşlar. Peki geçtim. Şimdi hangisinin işareti bilinemez diye sormuş. Tamam. Bir kere B eksi, A da eksi, C ne artı. Şimdi A, B, C toplamı. Ya bak bunu tekrar tekrar söylüyorum. A eksi B eksi C artı. Ben bunların toplamını bilemem arkadaşlar. Bilemem. Eksi ile artının toplamı sıfır bile olabilir. Yani defalarca bunu sormuşlar da. Yani eksi ile artının toplamını bilemezsiniz. Geçtim. Şimdi burada ne anlatmış? A, B, C şehirlerinde ölçülen hava sıcaklıklarının işaretleri sırası hangisi? A şehrindeki hava sıcaklığı B şehrinden yüksektir. Tamam. A büyüktür B'den. B ve C şehirlerinin hava sıcaklıkları çarpımı sıfırdan büyüktür. Sıfırdan büyüktür. Büyüktür sıfır yani. A ve B'nin çarpımı, A ve B'nin çarpımı sıfırdan küçüktür. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. A ve B'nin çarpımı, ya şıklardan da bakabilirsiniz aslında hani. Yani ÖSYM'de sınavdasınız hani burada kafa patlatmak yerine şıklardan gelin bakın. Adana'ya bakıyorsunuz. A, B, C sağlıyor mu? A, B'den büyük. Okey. A, B'den büyük olamaz. A, B'den büyük. A, B'den büyük. A, B'den büyük. Eksi eksi büyük olabilir. Hemen elemeyin. Artı arttan büyük olabilir. Sonra bakıyorsun B ile C'nin çarpımı artı olmalı. B ile C'nin çarpımı burada eksi. B ile C'nin çarpımı oluyor. Bu da oluyor. Bu olmuyor. A ile B'nin çarpımı eksi. A ile B'nin çarpımı zıt işaretli. Evet, bu oldu. Tamam mı? Hani şıklardan yapın. Tamam. Burada ne demiş? Sırasıyla söyle diyor. Tamam. Şimdi bir kere sıfırın sağında mısınız, solunda mısınız? Bu taraf şu anda ne? Artı çıkmalı. Bu şu anda eksi çıkmalı. Bu şu anda eksi çıkmalı. A'nın B'ye bölümü eksi ise bunlar demek ki zıt işaretli. Bak yine şıklardan yap daha kolay olur. Tamam mı? A ile B zıt işaretli olmalı. A, B, C böyle yaz. A, B, C. A ile B zıt işaretli olmalı ya. Zıt. A ile B zıt. Bu gitti mesela. Sonra A ile C de zıt işaretli olmalı. A ile C. A ile C gitti. A ile C gitti. A ile C olabilir. Şimdi A ile C zıt işaretli değil mi? Şimdi mesela Adana ve Deniz arasında kaldınız. Adana'ya bakıyorsunuz. A ile B'nin çarpımı şu anda ne? Eksi bölü C ne? Eksi. Eksinin eksi bölümü artı. Okey. Oldu demek ki. Tamam mı? Bunu da geçtim.
Şimdi burada ne demiş? İşaretlerini söyle diyor. Aynı şey. X kare. Bir şeyin karesi her zaman artıdır. O zaman eksi buradan gelmiş. Değil mi? Eksi bundan gelmiş. Y kesinlikle eksi. Ortadaki şeyin eksi olduğu kesin. Y eksi ise nasıl Z ile toplandığında sıfırdan büyük olmuş? Demek ki Z baskın bir karakter. Z artı olmalı. Z'nin artı olması gerekiyor. Sonra Z artı Y eksi. X'e ne verelim? X'e de eksi verelim ki bunların çarpımı artıya dönsün. X de eksi. Eksi eksi artı. Denizli doğru arkadaşlar. Peki geçtim. Şimdi bunların işaretleri hangisidir diye sormuş. Tamam. Bir şeyin karesi her zaman artıdır. İlk başta ben oradan başlıyorum. Şimdi bakıyorum. Artıyla neyi toplarsam eksi olur? Eksi. A demek ki eksi bir şey. Şimdi A eksi bir şey. Tamam. Eksi bir şeyden neyi çıkartırsam artıya dönebilirim. Burada eksi ile eksi yan yana gelsin de artıya dönüşsün. B baskın bir şey olsun. O yüzden B'nin eksi olması şart arkadaşlar. A eksi B eksi. Eksi eksi başlıyoruz zaten. Eksi eksi. Ha, Edirne geldi. B ile C'nin çarpımı zaten artıya döndü. Sağladı. Geçtim. Şimdi hangisinin değeri sıfır olabilir? Şimdi sıfır nasıl olur? Ya sıfırla sıfırı toplarsınız sıfır ya da artı bir şeyle eksi bir şeyi toplarsınız sıfır olur. Tamam mı? Şimdi X, Y, Z'nin çarpımı sıfır. O zaman bunlardan kesinlikle bir tanesi sıfır. Kesinlikle. Şimdi şöyle söyleyelim. Bu adam sıfır olacaksa eğer, sıfır olacaksa eğer iki ihtimalden biri. Şimdi ben eğer sallamasyon buna sıfır verirsem sıfırın sağ olduğu için bunlar artı olmalı. Şimdi arkadaşlar x sıfırsam y artı bir şey. Şu an bu adam artı oldu. Olmadı yani ama elemiyorum direkt. Başka bir ihtimal var mı diye düşüneceğim. Yes. Bunlar kaçtı? Bunlar artı artıydı. Bu x neydi? Sıfıra artıydı. Olmadı. Böyle olmadı. Hiçbiri sağlamadı. Sonra başka bir tanesine sıfır verelim. Mesela sıfır bu olsun. Bu eksi bu artı olmuş oldu. Y sıfırsa sıfırla eksiyi toplanız. Ya bu hiçbir şekilde olmuyor yani. Bu yine olmadı. Y ile Z bu da olmadı. Y artı çıkıyor şu an. Yani Y ile Z'yi toplamında artı çıkıyor. X ile Z. Evet bak eksi ile artının toplamı şu ihtimal. Ki, bu oldu yani. Kesin oldu. Şimdi sıfır başka kim olabilirdi zaten? Son ihtimal. Bunu da söyleyeyim. Olmayacak da. Sıfır bu olursa bunlar eksi olur arkadaşlar. Eksi ile eksinin toplamından olmuyor. Hiçbir şekilde olmuyor. Bu da hiçbir şekilde olmuyor. Doğru cevap ne arkadaşlar? C seçeneği.
Peki geçtim. Tamam. Bunlar sıfırdan farklı ise hangisi kesinlikle doğru? Şimdi bir kere bir şeyin karesi her zaman artıdır. Bir şeyin karesi her zaman artıdır. Ama A daha büyük bir şey çıkmış. Tamam mı? Ona dikkat et. A küçüktür B. Ya bu nasıl olabilir? Eksi 3 ve eksi 2 şeklinde olabilir mesela. Eksi 3'ün karesi 9, 2'nin karesi 4. Gerçekten oldu. Ya da bu adam mesela kaç olsun? Bu adam 2 olsa, bu adam mesela 2 olsa, bu adam 4 olsa 2'nin karesi 4, 4'ün karesi 16. Olmadı. Olmadı. İlla ki bunlar eksi demek ki. Değil mi? Bunlar illaki eksi olması lazım. E tamam, A ile B'nin toplamı sıfırdan küçük diyor. Harbiden doğru. İllaki eksi olmaları lazım. Bir kesin doğru. Yoksa sağlamıyor ki. A ile B'nin çarpımı sıfırdan büyük. Evet, eksi ile eksinin çarpımı artı olur. 1 doğru, 2 doğru. Değil mi? Artı, eksi. Başka ne olabilir? A'dan B'yi çıkarttım diyor. Sıfırdan küçük oldu. A'dan B'yi çıkarttım. Sıfırdan küçük. Bir başka ihtimal daha var mı diye düşünüyorum da A ile B'nin çarpımı sıfırdan büyük dedim. Onu bir tekrar düşünmek istiyorum. Buna tekrar bir bakayım. Şimdi A'dan B'yi çıkarttım. A'dan B'yi çıkarttım. Sıfırdan küçük olacak diyor. A eksi 3'tü. Çıkart diyor. B neydi? Eksi 2 idi. Şu an bu eksi 3 artı 2 sıfırdan küçük geliyor gerçekten. Eksi 1 sıfırdan küçük. Şu an hepsinin doğru olması biraz sıkıntılı. Bakalım tekrar bir. 1'e eksi 1'i artılı yapsam. Hani ikisi eksi oluyor. İkisi artı olmuyor. 1 eksi 1 artı olsun. Onu da düşüneyim çünkü hepsinin doğru olması bir tehlikeli. Kesinlik istiyor adam. Şöyle söyleyelim. Bu adam mesela eksi 3'te takılı kalsın. Bu adam 2 olsun. Ha bak, başka renkte yazayım daha iyi görün. Bak bu eksi 3'te takılı kalsın, bu 2 olsun. Eksi 3'ün karesi yine 9. 2'nin karesi yine 4. Gerçekten sağladı. Demek ki A eksi 3, B 2 de olabiliyor. Bak tehlikeli. Sıfırdan büyük değil. Eksi de gelebiliyor. A ne? Eksi 3. Çıkart. Yeşili deniyorum. B2. Sıfırdan küçük de gelebiliyor bu. Değil mi? Başka gelebiliyor muydu? Zaten demin de sıfırdan küçük gelmişti. Eksi 3, eksi eksi 2, eksi 3 artı 2. Buradan eksi 1 geliyor. Buradan ne geliyor? Eksi 5 geliyor. Bu her türlü gerçekten eksi geliyor arkadaşlar Edirne. Tamam mı? Bu şekilde deneyerek yapacaksınız. Yani çok tehlikeli sorular bunlar. Tamam. K1 küme olmak üzere tüm K ifadesi tüm elemanların çarpımına eşit. Yani kutunun içine koyduğunda herkesi çarp diyor. Tamam mı? Tamam. Sonra ne demiş? X, Y, Z birer tam sayı. Okey. Sonra ne diyor? Bunların diyor ben neyini verdim sana?
X, Y, Z, X A'nın elemanı, Y yine A'nın ve B'nin kesişiminin elemanı. Tamam mı? Şimdi diyor ki buna göre X, Y, Z'nin işaretleri hangisi? Aslında şıklardan yine gidebilirsiniz bak. Şıklardan yine gidebilirsiniz. A'nın elemanların çarpımı. Zaten ne? X çarpı Y. Ben size en baştan söyledim. A'nın elemanları X ve Y şu anda. Sıfırdan küçükmüş. B'nin elemanları, adam bize diyordu ya hani elemanları çarpın diye. Kendim uydurmuyorum. Y çarpı Z sıfırdan büyük. Birleşimin elemanı ne? X, Y, Z'nin elemanı sıfır. Şıklara bakın. Bak şıklara bakın. X ile Y, Z'nin, X ile Y'nin çarpımı sıfırdan küçük olmalı. 2 x'i zıt işaretli olmalı. Bu gitti. Aynı işaret olmamalı. Y ile Z son x'in çarpımı artı olmalı. Gitti. Son x'in olabilir. Bu da olabilir. Bu olamaz. Kimler kaldı elimde? Bu ikisi kaldı. Üçünün çarpımı eksi gelmeli. Üçünün çarpımı eksi. Bunda olur. Bunda olmaz. Tamam. Güzel soruydu bu. Bu arada o. Hangisi her zaman negatif sayı? Tamam. A, B, C birer tam sayı olmak üzere yukarıda çarpma tablosu verilmiş diyor. X ile Y'nin çarpımı sıfırdan küçük diyor. Şimdi X ne? <laughs> X ne? X şu an A ile B'nin çarpımı. X şu anda A ile B'nin çarpımı. Tamam mı? Başka Y şu anda ne? Y B ile C'nin çarpımı. Z ne? A ile C'nin çarpımı. Tamam. Şimdi X ile Y'nin çarpımı diyor sıfırdan küçük. X ile Y'nin çarpımı ne? Şu anda. Şunun rengini bir değiştireyim artık ya. X ile Y'nin çarpımı ne? A, B kare, C. Sıfırdan küçük diyor. Tamam. X ile Z'nin çarpımı, X ile Z'nin çarpımı A kare. Bak şunu ve şunu alıyorum. X ile Z diyor. A kare, B, C. Sıfırdan büyük diyor bu sefer. Tamam. Şimdi düşünelim arkadaşlar. Düşünelim. Bir şeyin karesi her zaman artıdır. A ile C şu anda çarpımı sıfırdan küçük. Yani zıt işaretli. Sonra bir şeyin karesi her zaman sıfırdan büyük artıdır. B ile C sıfırdan büyük yani. A, B, C için konuşacak olursak şöyle. A eğer eksi ise B'yi bilmiyorum. Ama C kesinlikle artı olmalı. Zıt işaretli olması lazımdı. C artı. B'yi bilmiyorum. Sonra B ile C'nin çarpımı sıfırdan büyük diyor. C artıysa B'nin de artı olması lazım. Şu an bu durum sağlandı. Peki sar baştan alalım. A yerine ben artı yazsaydım ne olurdu? A artıysa C ne olur? Eksi. Eksi. Tamam mı? Zıt işaretliler çünkü.
Ya ben keşke başka bir yere yazsaydım. Tablo sığmadı oraya. Şimdi bakıyorum C eksi ise B'nin eksi olması lazım. Şimdi bak durumlar farklı şeyler oluyor. Bak farklı durumlar var. Yani hepsini sağlamam gerekiyorsa bu iki durumu da düşünmem lazım. Şu an ilk duruma göre baktığımda bu birinci durum. Üçünün toplamı negatif mi? Yok, böyle bir şey yok ya. Artı ile eksinin toplamı hakkında bir şey söyleyemem. Bursa'ya bakıyorum. Çarpımı. Üçünün çarpımı. Arkadaşlar bak sarıya göre bakıyorum. Çarpım eksi. Başka renkte yapalım. Yeşile göre bakıyorum. Çarpım artı. Olmadan. Sonra Ceyhan'a bakalım. Pek görünmüyor ama dikkat edeyim, onu şöyle aşağı doğru kaydıralım. Heh. Ceyhan'a bakıyorum. Adana diyor. Şimdi sarı duruma göre eksi çarpı B artı C zaten artı. Eksi ile artının çarpımı kesin eksi. Kesin. Sonra yeşil duruma göre bakıyorum. Yeşil duruma göre artıyla eksinin çarpımı. Kesinlikle bu adam kesinlikle eksi. Gönül rahatlığıyla işaretleyebilirsiniz. Tamam mı? Bu da bitti. Bitti mi? Evet, bitti. ÖSYM tarzı soruları da çözmüş olduk arkadaşlar. Üçüncü bölümde bitmiş oldu. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.